Furkan parçalıyor oluyor demişsin. Furkan iyi değil demişsin. Eline içki alıp, eline sigara yazıp video çekmişsin. Sana değiyor mu be güzelim? Sana gözdesi değiyor mu? Neden böyle yapıyorsun be Ceren? Ben seni deli gibi sevmişken, sen başkasının kucağında, başkasının kollarında olmam bana koyuyor be Ceren. Koyuyor be Ceren. Çok sevmişsin seni Allah yukarıda. Kalbim demişsin, namusum demişsin. Sen siz bu dünya geçmez demiştim. Geçti be Geren, geçti. Bir gün açılar biter demiştin. İnanmadım. Sen siz ben nefes bile alamadım be Geren. Sen okuldasın biliyorum. Belki ben de okuldayım şu an ama gidiyorum okulda seni gördüğümde gözlerimden akan yaşlar, gözlerimden dinmeyen sızılar, beni terk ediyor be Geren. Beni bırakma beni bırakma derdin ya. Bıraktın işte be. Bıraktın seni. Biliyorum Ceren. Biliyorum ki geri dönemezsin artık. Sen geri dönemezsin Ceren. Video çekmişsin. Videoyu izledim. içim parçalandı be Ceren. parçalandı. Nalet olsun ya. kendimden. Nefret ediyorum dedim. Ben bu hallere düşecek adam mıydım be Ceren? Beni bitirdin ya. Beni bitirdin kendini de bitirdin be Ceren. Sen mi de bitirdin. Hani bu ay üçüncü senemiz olacaktı ya. Hani beraber senle bir yerlere gidip zamanı getirecektik ya. Sen yoksun beceren, yoksun beceren. Bir gün o gelir de evlenirsin. Çocukların olur belki de. Belki de ne güzel evlatların olur. Dersin oğlum dersin ya Ceren. Belki düğününe bile çağırırsın beni. Evlenirken gözyaşlarım bilmezsin akarken. Belki bana bir tebessümle üzülme. üzülme. Üzülme bebeğim dersin ya. Ben seni çok seviyorum be Celal. Seni çok seviyorum. Yalnızlık biliyorum sen de yoksun ama koyuyor da yalnızlık bana. Koyuyor. Her erkeğe koymaz mı bir kızdan ayrılmaz. Bana çok koyuyor. Seni seviyorum Ceren. Seni çok seviyorum. Yalnızlık bana çok koyuyor. Yalnızlık koyuyor. Geri dön be Ceren. Parçalatma bu kalbi. İçki musun Senin gibi güzel bir kıza yakışıyor mu be? Diko, dik dik dur ayakta. Hep dik dur Ceren. Hiç düşme. Hiç düşme. Seni seviyorum be Ceren. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum Ceren. Bırakma beni be Ceren. Bırakma beni be Ceren. Bırak, Bak, şarkı da bitiyor. Ben de bittim Ceren. Ben de bittim. Ben de sana diyorum ki son sözlerim olsun. Beni bırakma Ceren. Bensiz, sensiz. Biz bir hiçiz aşkım. Lütfen geri dön. Lütfen. Parçalan kalbimi lütfen tamir et be Ceren. Seni çok seviyorum Ceren. Seni çok seviyorum.